Spotlight, moonlight, white chick, Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight, moonlight, you white chick, Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight, moonlight, white chick, Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight, moonlight, you white chick, Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these so bad, my spotlight.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da, Killer'da yargı modu online yapacağız. Yanımda Crazy kardeşlerin ikinci kaptanı, ikinci kolu burada. Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya.
Arkadaşlar bugün aynen.
Daha bir şartlar oldu ya.
Evet. Şu an arkadaşlar Refi'nin
Free Fire'da yepyeni video için kanalımıza abone olmayı, belki belki çok kişi de vardı.
ve
Biz de çekelim dedik. Niye olmasın dedik. Uzun bir aradan sonra bir Free Fire videosu gelmesi güzel oldu.
silahımı çok güzel döktüm.
Bak ayak üstünde silah var. Merdiven altına uçtu. Aşağı uçtu.
Yani biz de onu lobi uçurak.
Şuraya. Tam var. Aa bak bak şurada. Bak altta altta.
Boş ver şimdi alttakini.
Canı bir onun.
Birileri daha yeni yeni.
Bak burada burada. Burada. Yanına gel.
Geldim. Ben yemişti baya.
Ne yapma yok bana atmışım. Yeni gelen var şu şeyden gelen.
Hmm. Aha birisi daha geldi önümüze. Oy oy oy. Geldim, bir kişi daha geliyor. Mermim bitti. Canı bir onu. Vur. Bir onu.
Aga be hepsini de ben sattım be.
Aa valla birileri ne ne diyorum ya.
Hmm. Aldım kişi. Vurmak yaptı. Arkasında benimkini.
Ya yanlışlıkla bu reaktör şeyine basıyorum. Çok özür dilerim.
Hmm. Kaç kişi var herhalde?
Uy ben yanlışlıkla uçtum. Arkadaşlar bu map'te bizim kill rekorumuzu söyleyeyim mi? Biz de video çıkartalım dedik uzun zamandır. Hani çıkartamadık.
Hadi orada.
Gördüm sık.
Hadi orada. Benim hiçbir mermim kalmadı.
Benim de o kadar çok yok.
Bak orada da var.
Atla aşağı.
Adımı çalma, adımı çalma.
Aha artık.
Allah ben bunu kaç kere vurdum ya?
Ben de bayağı vurdum. Kit var. Sen mi aldın en son kili?
Hayır adamlar aldı.
Scar var. Aha uzaktan bu adam.
Tamam. Bir dakika fişek çalıyorum.
Köp. Köprü üstüne çıktım.
Nasıl mermi bitti?
Gördüm adamı.
Mermi bitti sonunda.
Değil misin?
Evet.
Sıfıra sıfır mı?
Evet.
Ne mermisi gerekiyor?
Ee, sende hangi mermiler var?
Bende ikisi de var.
Ne hangi işte adları ne onun?
S M G ile A R.
Ha, A R mermisi var işte. Aklıma gelmiyor işte.
Bunun arkasındaki adamı bir rushlayayım da.
Tamam. Mermim yok. Çok ondan sonra.
Yok lan adam yok. Gel gel aşağı gidelim.
O içeriden çok var.
İşaret.
Bir de bir yönünde. Ben üç yüz otuz M R var. üç yüz otuz.
Tamam sen gel gel. Bende o kadar iyi.
Bu ne?
Mermim yok ama yapacak bir şey yok. Gel. Aşağı atlayacağım ama çok da atamam ki. Benim de o kadar yok.
Adamlar yanlış oldu. Ben yine almak istediğim şunları.
Ama arkada var.
Çok güzel.
Arkada var.
Tamam.
Yine bir gel.
Hadi nasıl
Gel sen gel. Hala var. Groza var. Groza'yı çektim.
Çek birini.
Buradan silah sesi geliyordu. Altta da bir tane drop var. Bomba. Bomba. Nasıl sağda? Öldüler tam. O takım gitti. O takım gitti. Kit basıyorum. Bayağı uzaktan sıktı belli ama. Aha.
Abi onun lootunu çalsana yedi altmış yedi alacağım.
Aha. Koş koş benim var bayağı. Evet. Oo, çok güzel aldım. De.
Abi bir şey var.
Önümdeki adam öldü. Tamam. Bir tane daha gel aşağıdan. Gel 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 gel.
Sen
Gel.
Hadi. Mermi bitti. Atladı. Vuracağım basıyorum, al onu. Rushlayalım mı?
Bence başlayalım.
Hadi gel.
Şimdi.
Düştü be.
Kitimi basalım.
Hiç risk atma, git bas, git bas. Anlatı boş ver şimdi. Git bas. O zaman manyak güçlüymüş. Bayağı bunlar attık. Arkadaşlar buradaki kill rekoru otuz iki. otuz iki rekoru kırabileceğiz mi bakalım?
Şeyler
Vardır arkadaşlar. Tamam. Ama önümde önümde önümde. Önümde bir tanesi. Bir tane daha var. Önümde bir tane daha var. üç yüz kırk beş yedi. Evet. İnşallah arkadaşlar sesimiz geliyordur ya. Sesi gelmeme nedeni de kısık konuştuğumuz için. Ve silah sesleri de tabi normal olarak. Direkt alana oynamamız lazım. Önümüzde araç var. Araçla gidebiliriz. Son bir salmaz on iki kişi var. Benim on iki killim var.
benim dokuz kilim var.
Üf. İki tane drop atmış. Bence adam gitmiştir oraya.
Şurada
Önümde. İki kişiler. Yedi biraz. Hadi vur.
Hadi
Mermim bitti.
Hocam bir.
Bitti mi?
Hayır hayır.
Kayadakini bitirdin mi?
Ben sevdim.
Tamam. Arka da geldi.
Evet.
Kayadakini bitirmemiz lazım. Kayadaki. Bir tane daha yukarıda kayadaki. Arka temiz. Arkadan adam vardı.
Aşağıda var.
Aha aha aha. Arkadaki adam bana sıkıyor. Nereden sıkıyor?
Evet,
Gördüm.
Nerede?
Ben göremiyorum diğer seni. Cam bastım.
altmış beş on iki var. Senin?
Benim de on altı.
Çok iyi. Kill rekorum gibi arkadaşlar.
Şu an yirmi altı. Benim şu an toplam kill. Yine kill biz alırsak manyak videolar başlayacak. Ben bu adamları göremiyorum.
Ha, bu adam çıkıyor.
Aha yukarıda.
Çıkıyor.
Yemeyin birbirinize, geliyoruz hemen.
Tepe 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 yamaç.
Yani yamaca çıkmayalım bence abi.
Tepe çıkmalı çıkmamız lazım. Vay.
Bak gördün mü?
Aha. Hiç yemedi. Yemedi. Yedi yedi.
Benim yanımda
Öldü tamam. Bu tek başınaymış. Yanında.
Geliyorum.
Helal. Yukarıda yamaçta vardı ses. Yamaç alan içi orası. Çıktım oraya ben.
Geliyorum yine geliyorum.
Tekim.
Geliyorum yanına.
Son bir kişi.
Bir bir geliyorum acaba.
Eksi atmıyorum, bekliyorum.
Tamam, sen çıkmaya çalışıyorum, bekle. Sakin ol.
Adamın ölmesini hiç istemiyorum ama.
Ben de. Bence o da bana geliyor.
Öyle.
Hadi abi koyalım. Tamam problem yok.
Çok sabit durmayalım.
Ben de bunu söylüyorum.
Daha çok Free Fire videoları için videoyu beğenip
Herkes abone olmayı, abi yorum yazmayı unutmayın kesinlikle.
aynen yorumlarda. Aynen arkadaşlar, bazen yorumlarda bazı kişiler açık oluyor, bazen kapalı oluyor. Ondan biz de hala anlamış değiliz. Yani açık olanlar yazarsa bizi çok memnun olur.
Mesela
Bu adam nerede? Gördün mü?
ateş ettim orada belki duyar gelir.
A F K mı oldu?
Nereye zıplıyorsun?
Ben zıplıyorum hep. Full ben zıplıyorum. Aha.
Nerede?
Aha.
Al.
Haritada gözüktü. Cover'a geç. Nerede lan bu? Seni çok rahat görüyor.
Altımızda var. Kardeşim
Şurada kesin çok burada. Ya sanki iki öldürebilecek iyi de.
altımızda olmasın?
Ya da ne gına getirttirdin adamı. Umarı çıktı bence bu adam.
Açamıyor bu bu şey. Ne?
Çok iyiyiz be. On iki Burak ve Burak'ı saldım, saldım ben. Bende on yedi var.
On iki.
on iki mi?
Evet, kilo kadar var.
Aa, olmuyor otuz iki.
Aynı mı?
Aynı da değil. Düşük galiba. Hesaplıyoruz arkadaşlar. Şu anda ekrana yansıdı. Biz de hemen düşünelim. Hmm, yirmi dokuz kill.
yirmi dokuz mu? Bir
otuz iki. yirmi dokuz kill ile maçımız, bakalım hasarlara. Burak'ın hasarı manyak çok fazla.
kaç?
üç bin iki yüz, benim iki bin yedi yüz.
yirmi.
Çok fightlar oldu. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sesimiz biraz kısık gelmiş olabilir. O da akşam vakti olduğu bakın saat bir yirmi geçiyor. Sizleri seviyoruz. Videomuzu beğenip like atıp abone olduysanız bizi
Yorumlara yazınız. Hangi Free Fire ne istedik bir daha gelsin diye.
aynen P U B G Mobile V S videoları da gelecek.
Sizleri
Pusuda kalın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.
görüşürüz.
Bay bay.
Bye.